Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 8 Mayıs 2024'te sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Bol Mix 1800 gramlık reçel çeşitleri çilek ve vişne 110 lira. 5 kilogramlık yeğenler buğday unu 74,50. Süper Fresh dondurulmuş Pizza King ince hamur dörtlü paket 79,50. Çıt kırıldım susamlı çubuk kraker 100 gram 7,50. X-Roll incecik gofret çeşitleri fındık kremalı, çilek kremalı, kakao kremalı seçenekleriyle 16 lira. X-Roll Petibör bisküvi 39 lira. Bendo makarna çeşitleri 500 gramlık paketler 9,75. Nimet susamlı hamburger ekmeği altılı paket 29,50. Ottimo su bardağı altılı set 44,50. Kekspir kek çeşitleri kakaolu ve meyveli 3,25. Doktor Oetker'den kakaolu puding 24,50. Omo 5,5 kilogramlık toz deterjan çeşitleri beyazlar ve renkliler için 240,50. 4 litrelik çiçeğim çamaşır suyu 48,50. 1,5 litrelik çiçeğim yüzey temizleyici 29,75. Molped ultra hijyenik pet çeşitleri gece 7'li normal 10'lu paketler 30,50. Lure deodorant çeşitleri 150 milimlik 39,50. Cif çok amaçlı krem sprey 750 milimi 44,50. Mentor deodorant çeşitleri 150 milim 39,50. Adiye limon çiçeği sprey kolonya 150 milim 15,25.